Neden bu kadar sakin burası?
Sevmedim ben bu işi.
Ben de. Boş bunlar ya. Boş hepsi.
Tuzak usta bu, tuzak. Usta, usta, usta gel böyle, gel. İyi misin usta? İyi misin?
Ali, Ali. Cemal. Oğlum senin ne işin var burada ya?
Tamam geliyorum.
Ali'nin peşine takıldın, o kadar mı?
Evet müdürüm. Bir şeyler döndüğü belliydi. Takibe devam ettim.
İyi ki de etmişsin. Çıkar üstünü çıkar.
Sen olmasan biraz zor çıkardık oğlum buradan. Tuzağa düşmüşüz.
Ne tuzu abi? Ne oluyor burada? Bu haliniz ne? Bu adamlar kim? Bu mekan?
Boş ver kardeşim, boş ver. Sorma.
Sormayayım mı? Geçmiş olsun deyip dönüp gideyim mi?
Öyle de olmaz artık. Gel bizle.
Nereye müdürüm?
Gel diyorsam gel hadi.
Takibe devam yani.
Yani özetle evlat, Nadir Alaca. Bu gizli operasyonu onun için yaptık. Çünkü bu adamlarla başka türlü mücadele etmenin imkanı yok. Anladın herhalde ha?
Ekipten başka kim biliyor bu işi?
Sadece operasyondakiler. Şimdi bir de sen. Bak bu çok önemli Cemal. Başkasına anlatamazsın. Özellikle de Ezgi'ye.
Ezgi mi? İşin içinde Nadir var diye mi?
Evet. Bir şekilde etkilenip işleri karıştırabilir.
Ya da bilerek gidip haber uçurabilir. Böyle kirli bir adamla Ezgi'nin ne işi var başından beri anlamıyorum zaten.
Aklındaki soruyu biliyorum. Ezgi'nin Nadir'in organizasyonuyla ne gibi bir ilgisi var? Ezgi bir şekilde bu adama çalışıyor mu? Ha?
Çalışıyor mu baba?
Hayır. Öyle bir bağlantı yok. Olsa bilirdik. Hatta ilk buna baktık.
Yani kız temiz. Nadir leş. Biz de o yüzden peşindeyiz. Madem her şeyi biliyorsun, beraber miyiz Cemal? Ne diyorsun?
Tabii ki beraberiz. Baba, siz istedikten sonra ben nerede isterseniz oradayım. Gizli, açık fark etmez.
Sağ ol evlat, sağ ol. Sağ ol.